Açtım kanka, açtım. İnterneti sikeceğim şimdi ya.
DC'de de aç.
Ya sus, DC'de açıyorum diye gidiyor zaten sürekli ya.
Ya senin amına koyayım, çıkıyorum o zaman ben.
Çıkamazsın kanka ya. İzin verdim mi ben?
Hayırdır yarrağım, izin mi alacağım senden?
Aa! Aa! Bu interneti amına koyayım.
Yarrağım bak, ben işe gitmemek için izin almıyorum amına koyayım.
Umut, boşuna ben sen G300S çekilişini boş ver ama kendine internet al.
Ha ha. Kanka ben önce bir yayında ben günesini atayım. Tamam mı?
Bence de Umut sana attı parayı da bir cüc ses al.
Güven de bana çok para attı sanacak. Neyse Ege.
10 TL attı bence.
Bu internetin amına koyayım.
Evet 10 TL at.
Umut bu yayın kuncuk craft geçeceğim mi? O lazım bize.
Geçeceğim galiba. Bilmiyorum. Bakmamız lazım.
Vallahi mı?
Bilmiyorum kanka. Bu internette bıktım.
Umut sen şey bir tane göt vardı
Değil o zaman.
İTSF.
gördün mü? Sağ vardı diye
Allah çarpsın 5 tane çıkmış. Ben kazanmışım. Yemedim. Oyuna girdim, üstüne çıktı. Ama oynatacağım. Bekle dur. Yine de oynatacağım. Bakacağım guard geldiyse oynatacağım.
Umut ben çıkıyorum o zaman. İlk kez YouTube'dan izleyeceğim.
Açacağım yayın. Gitme bir yere. Eşek. Eşeklik yapma bana.
Ne yapayım oğlum, telefon hem Discord'da durayım hem nasıl YouTube'dan izleyeyim?
Dur kanka dur ya. 5 tane çıkmıştı zaten. Amına koyayım kazanıyormuşuz. Gittik bok yoluna gitti ya.
Adam 100 guardla oynuyor değil mi Umut?
Adama
Ha 100 guard oynadı kanka. 10 guard oynadı amına koyayım. Bir de mal mal bana.
Ya gerizekalı mısın ya? Oğlum az sakinleş amına koyayım ya.
Dur dur. Çok sinirliyim şu an. Bir de bana mal mal çaldı diyenler olmuş. Salak o çocuklar. Adam bana gitti 50 milyonluk oynadı, 100 milyonluk oynadı topla. Bir elde 80 milyonluk oynadı oldu. Çalmadım. Gideceğim adamın 10 guardını mı çalacağım? Oynatıyorum. İtisepi burada mısın? Kanka ağlayacağım şimdi, internete bak ya. İtisepi burada mısın kanka? Kırıyorum ona göre. Buradayım diyor. Kırıyorum. 10 gol attık. Kaybettik. Allah çarpsın 10 tane çıkmıştı. Ya 5 tane çıkmıştı ya. Gitti 10 guard ya. 2650'den sayacağız. Bu sensin değil mi lan? Yaz bakayım chat'e. Bu sen misin kanka? Benim yaz chat'e.
Bu da adamın fake'ini açmış olmasınlar.
İşte o yüzden diyorum. Chat'e ben yazsın katılar ya. Aleykümselam Jordi. Bu sen misin kanka? Benim yaz da vereyim. Tamam evet diyor.
Umut kazıklanmışsın kanka.
Adam 26.5'da hesaplı dedi kanka, ne yapayım? Şimdi bu adam bu 26.5'da bizim bütün paramızı elimizden alırsa kanka, ben bu internet sağlayıcısını gideceğim öldüreceğim kanka. Sıkacağım binasına böyle tık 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 yapacağım böyle 2-3 tane.
Kanka 1000 TL mi çaldılar?
Spider sevip almış lan.
O Spider.
He.
Ulan bir fakir ben kaldım. Ne param var ne VIP'm var amına koyayım.
Buradayım be buradayım. Siz de buradasınız.
Umut sen VIP mi aldın?
Vallahi de billahi de. Ne?
Sen VIP mi aldın?
Ben sevip aldım. 90 lira verdim kanka.
Oha, indirimde değil mi?
İndirimde olmadığı halde aldım diyor. Sky gel vs alak diyor. Şu adamın tüm parasını elinden almam lazım kanka. Ben yoksa bu gece al işte kanka. O 5 Allah çarpsın 5 tane çıkmıştı. Battık gittik ya. Sıçacağız iyi.
Umut ben sana demedim mi oynama diye.
Bence kanka adam Fites Mahmut ya.
Kanka ama ben kazandım. 5 tane geldi. Oyuna girdiğimde 5 tane geldi üstüme.
Ha kazandın ama internetin yüzünden kaybettin.
İşte kanka.
Bak şimdi şeyi tersten görüyorsun Umut.
Evimizinkini tersten görüyoruz kanka şimdi.
Evet kanka şu an battık.
Ne yapayım, oynama Allah için diyor.
Şu an yapacak bir şey de yok.
Kanka oynamam lazım. Tamam hala kötü durumda değiliz kanka, bir dakika ya. Şöyle bir güzel enerji alın.
Nasıl kötü durumda değiliz, adam bir saniyede yüzem aldı amına koyayım.
Yüze be almadı yalnız.
Ama bence adam Fites Mahmut.
50 milyon aldı. Ya aynen kanka, Vites Mahmut gitti yan hesapta oynuyor. Oyna sen <laughs> Şaka yapıyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum Allah Allah.
Parası bittikçe 10 guard alıyor.
Ma adam Discord'dan dolaştı kanka. Bu adam Discord'dan ulaşır mı sence Vites Mahmut olsa? Nice! Tamam, bir tane kazanınca erkekler yazmayınca de sikerim. Of, yayında gitti, internetim gitti. Adamın parasını verdim, hatta ben kazanmıştım. Ona rağmen bir daha oynattım, kaybettim. Çok sinirliyim. Özür dilerim.
Son 10 guardını da alacaktık, alamadık.
5 tane çıkmıştı, yemin ederim 6 8 80 yine de inanmazdı ki. Nice! Tamam, tamam oğlum. Good boy. Spider bekle, adamın parası bitsin sana da oynatacağım. Akşam 1'e kadar yapacağız galiba, bilmiyorum.
Söz verdin Umut.
İnternetim gidince oynamadım bak, ben karpuz kırdığım gözüktü mü kanka? Adam 20 guard oynuyor.
Göz.
Kazandık hadi. Hadi oğlum. Guard'da şanslıyız hadi.
2-5'ten sayıyor bu arada Umut bu arada.
Oha kanka. 2650'den sayacağız, yapacak bir şey yok.
Hayır mal mısın oğlum?
Ege.
Ne?
Saymamıza gerek yok bebeğim.
Yeme.
Hayda işte bu.
İşte bu be.
İşte benim oğlum.
Umut.
Ay efendim.
Bana açık iş hediye etsene.
Kardeşim gel lan sana 500k hediyeyim.
Yok 5K etmiyor ki açık iş, daha pahalı.
Amına koyayım adam 500k atıyoruz beğenmiyor kanka ya.
<laughs> Kanka vallahi açık iş lazım.
Ha ben 500 kaybolsam atlarım.
Ay ay ay. 30 guard koyuyor kanka. Bu işin sonu sana bir şey diyeyim mi?
Hayır elamet değil Umut. Ben değil.
Aldık bu riski. Bu riski aldık. Kazanırsak 50 guardımız oluyor şaka gibi.
Vallahi.
Tamam 10 tanesini bana postalarsın ondan.
Kaybedersek 10 guard kaybetmiş olacağız bir önceki el. Nasıl fikir?
Umut.
Hadi oğlum bir saniye Ege. Ege.
Hadi oğlum.
Hesaplamamıza gerek yok Ege. Ananı sikeyim.
Bu be.
Lingo lingo şişeler.
Umut. Benim 10 gardı postalar mısın canım?
Postalarım. Ama sana iyi.
Ne?
Aaaa, 14 kat ben bunu Aytun oynatırım.
O.
Kanka kaybetsem de üzülmem.
Gayet son gardı Umut. Umut son parası Umut son parası.
Son parası o almam lazım.
Oğlum oynama daha demeyeceksin kanka. Bana o adamdan alacaksın demen lazım. Böyle kanka kaybettik. Tamam. Hayat bitti arkadaşlar. Bu saatten sonra dönmez. Battık.
Bir 14 guard daha koy öyle ver adamı.
Öyle yapacağım zaten. Oğlum ha tamam, set almış üstümde. Of. Bunda kazansaydık mükemmel olacaktı.
Ah be Umut. Son parası. Aynen. 60 guard artı kaç em olacaktı Umut?
Of. Dur bekle. Şu an Kiras'tan bayağı içerideyiz kanka. Bence guardlarla devam edelim. Nasıl fikir? Zaten 39 tane guard var. Her türlü bunu oynayalım bence. Kazanırsak güzel olur. Kaybedersek de kime kalmış?
CPR aç artık.
SP açacağız işte. Kanka o guardlarda SP açacağız işte.
Bana battık deme.
Batıkan?
Bana battık deme.
Batıkan amına koyduk ortalığı. Ne batması malı bu çocuğu.
Aynen göster.
Bak.
Kesimde kim bilir kaç guard var. Batıkan, Batıkan,
Kaç tane var?
39.
Batıkan.
14 tane daha geldi şimdi.
Tak. Nice oğlum. Nice.
Göster. Göster.
53 adet guardian spawner'ımız chest'imizde bulunmakta.
Umut.
Amına koyayım. 14 son guardı bu.
Ben her zaman yine diyor.
Umut son parası kanka.
Son guardı.
Umut son parası.
Son guardı. O hazzı almam lazım bak. Adrenalin depoluyorum şu an üstüme üstüme bir şeyler yapacağım şimdi.
Son parası yarım saat sonra yine guard çeker Umut.
Kanka hadi lan.
Oğlum.
Nice amına koyayım.
Son parasını da aldık.
Guardı karpuz yerine guard lava atsan yayın bitene kadar gülerim.
Yeter.
Yok. Nice oğlum.
Yeter.
Lingo lingo şişeler. Baka mı düştün sen bensiz? Çamura mı düştün adensiz? <laughs> Of amına koyayım.
Kafayı sıyırdı amına koyayım.
Dava diyor oğlum bu adam delirdi ama dur dava oynatırım.
Oğlum Spider oynat çıksın.
Umut.
Bir el oynat çıksın Spider.
Heh.
Ya vallahi ya Kuncuk Craft geç.
Umut Spider'e bir el oynat çıksın.
İyi kanka tamam bir dur ya. Sen de bizi var ya iyice şey ettin ha.
Yemin ediyorum çok sarıyor ya.
Tribe soktun bizi kızım ya.
Aa 5 guard da buradan geliyor Umut galiba.
Umut bana ne kadar pay veriyorsun? Bak benim peke geçti niye katladın?
Senden ne alakası var kanka? Asıl Ege'ye vermemiz lazım.
Pek benim pek. Pek benim oğlum.
O Spider da kaybetti. Maalesef agam Umut Baba sapladı.
Oo. <laughs>
Umut yeter.
Ya ne yeter kanka? Sen en son yeter dediğinde biz 20 milyondan bu alana geldik lan.
Pek benim.
Aynen Batıkan bir sus da.
Bana
Batıkan bir sus kanka ya. Ya sen bu bir kötü, kötü enerjini ne bitirdi kanka bizi böyle ya.
Aa.
Bizi sömürdün Batıkan.
Sıralamada burada üçüncüyüm net. Sıralamada üçüncüyüm ha değil mi?
Sömürdün.
Oğlum SP atacaksın. Bu yayındaki bütün SP'ler oraya gidiyordu.
Oha. 500 SP mi koyacağız?
Evet öyle dedin. Evet öyle dedin. Kendi ağzına dedin.
Tamam koyacağım lan hadi. Koyuyorum şimdi. Gel Skyblock'ta vs atalım.
Umut beni böyle çeklesene, ben set basayım.
Tam git bir yere geliyorum. Tam SP yerini halledelim o zaman. Batıkan gel sen ektiğim orayı yap. Of.
Nice Umut.
Güzel.
TP'ler de geldi beleşe.
Valla spamları satan arabamıza gerek kalmadı chatte amına koyayım. Şimdi gider SP'leri yerleştirelim. Batıkan C ile bitirsin. Batıkan prova gel.
Kaç SP var ki?
Oğlum ben yapamam ki.
Bizde kahvede 8 tane var.
70 tane falan var.
Sabahtan diyorum. Bir sabahtan yap diyorum.
Prova gel.
Eklemedin kanka.
Gel klinik herkese atıyorum kanka. Yusuf'ları. Ya da ikisini mi alayım?
Kanka sabah yaparız o zaman. Hepsi kalsın, hepsi kalsın istiyorsan sabah yaparız.
Ya gel şimdi bitirsen SP'leri koyayım ben şimdi. Gel düzle burayı. Kanka bir şey diyeceğim. Buradan blok çeksen aslında yeter amına koyayım. Oradan kapağı bir şeyler yap.
Sen bir bana sal. Calm down baby. Calm down. Böyle mi istiyorsun yoksa odacıklı mı istiyorsun?
Kanka biz iki istemiyorum. Gel şu SP yerini bitir ya.
Salak tam SP'ni nasıl istiyorsun ya? Umut bir sesimi kapatsana.
Söyle. Bilmiyorum. Neyse gel de ekleyeyim seni Celal, hadi Batıkan. Prova. Yusuf diyor ki Batıkan gelsin beraber yapak diyor. Açıyorum sesini. Açtım. Yusuf'la beraber yapacaksın mı? Yapalım diyor.
Ben de gelebilirim yardım etmeye.
Bana at biraz para. Tamam ben bunlar amele. Ben bunlara göre vereceğim.
Ya boş yap burası çocuğu. Kimse senin amelen değil burada. Adam ol.
Şaka şaka arkadaşlar, sakin olun.
Kabul et.
Umut seyfin varken CD'yi uzatsana.
Atmadım ki istek.
Değil mi, uzatalım.
Bu nasıl SPR ismi oğlum? <laughs>
Ne, bir beğenemedin mi kanka? Sen şimdi benim kanalımı da küçümsüyorsundur yani. Ailemi yani. Aynen Batıkan.
Kardeşim yok gel.
Böyle devam et sen.
Bana blok atsana Umut.
Sen şey yaptın mı? Mal krim isteğini kabul etmemişsin eşek.
Ettim.
Etmemişsin.
Dedim kabul etmedi mi? O zaman bir daha ettim tamam. 80.
Tamam Yusuf'a da tüm yiğitle veriyorum. Ben lobi atıyorum.
Bana atma.
Spider ses çek. Spider ses çek.
Bunu çekeyim. Spider nerede ki?
Seste değil ki.
Spider. Hayır bekle çekeceğim.
Nasıl sesi değil?
Umut sen ne istiyorsun buraya şimdi?
Bir saniye. Kanka düzeltin orayı işte.
Kanka düzeltin, nasıl düzeltin? Neyi düzeltin?
Kanka o çok uzakta görmüyor musunuz şeyler?
Şurayı düzeltin. Ha onu mu? Tamam onu düzeltiriz 2 dakikada ondan.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Oğlum ne oluyor amına koyayım içeride?
Kır komple kır, yo yo kır komple kır komple kır komple.
Ben kendi şeyime geçeceğim, dur dur.
Ya Umut şu ekranı bir kapatma daha.
Hadi komple kır Umut şimdi.
Tam şu an ekranım açık.
Değil, DC'de açık değil.
Pardon.
Tamam vurma be.
Köşeye atıyor komple kırak burayı.
Burayı o kadar kötü yapmışsınız ki rezalet.
Umutcan bu kadar skripten Ahmet falan hep dolandırdı falan yazdı kanka aptallar. Ciddi misin?
Kanka o ben geldiğimde böyle şey yapmışlardı, ben daha devam ettim.
Kim dolandırmış, ne yapmış?
Şeyde ben internetim gitti ya dolandırdı falan yazmış abi şeyde galiba. Öyle diyor yani Nervik.
Evet. Evet.
Deniz oynattım kanka, yeni gibi sarıp bakabilirsin. Kazandı. Bir daha kazandı ama en sonunda Umut Baba kazandı.
En son battıydık.
Talha Akman kuncuk almış. Kuncuk kuluna hoş geldin canım kardeşim, hayırlı olsun. Teşekkür ederim desteğin için. Spider ses çektiniz mi kanka siz?
Umut şu an çok mutlu.
Çektik.
Kanka çocuk seste değil amına koyayım.
Oğlum sesli mi değil mi amına koyayım? Bir karar verin.
Değil.
Sesim ya oğlum ben.
Kim? Rick mi? Rico mu?
Kanka Spider sesi ya, kör müsünüz oğlum?
Sesle işte Spider.
Ya Ege.
Vallahi körler. Spider diye değişik bir yazıyla yazılmış ismi var.
Kanka bir şey diyeceğim. Bak mal olmayın. Adam bile zaten bana Discord'dan yazmış kanka internetin gitmiş bekliyorum demiş zaten adam bana Discord özelden.
Kan karışma oraya. Bak kan karışma oraya.
Adam neydi amına koyayım? Adam toplam 80 milyonluk kazandı bir el. 80-80 girdi kazandı onun yok. 70 mi girmişti? 75 mi ne girmişti?
Balta var mı?
Kazandı çocuğun parasını attım.
Balta yok.
Gidip 10 guard'ı mı çalacağım? Mal olmayın kanka.
Umut bana biraz para at. Dur dur şurayı yükselteceğim. Şunu yükselteceğim dur.
Değil değil.
Buradan direkt mi kanka?
Ya sana mı Leia lazım? Ya Spider hadi bir yere git kanka ben sana getireceğim ya hadi.
Göke mi gidiyorsun Umut?
Yok şey yapıyorum ya Sky'dayım. Bir el vs atalım diyor.
Hangi dünyaydı lan ben oraya satom atayım.
Prova prova.
Tamam hadi kanka hadi hızlı ol.
Bunları kır.
Of oh.
Yusuf.
Öp, bir dakika geldim artık hayır ne oldu?
Çek kanka beni. Spider yerindeyim haberin olsun.
Dur bekle ben balta alıp geliyorum sonra.
Tamam o zaman sen hepsini al ben ayarlayacağım.
Al. Bu kim kanka? Bu ağaç kuncuk olmuş. Eyvallah bu ağaç desteğin için sağ ol kanka.
Boğaç
Katman katman içidir Umut.
O XL falan sabah izliyor benim yayını ya. Hadi kanka hadi.
Overex'im. Ya Overex orospu evladı.
hepsi dostum ya. <laughs> Ne diyor?
Ne dedi?
<laughs> URX dedi.
<laughs>
<laughs> Bir şey bir şey dedi. URX'e laf yapma la.
Nasıl laf yapma o zaman benim kan kılıcımı versin. Allah Allah.
Ya öldüysen ne yapabilir ki çocuk?
Hadi kanka gel 3 blok yeter gel hadi gel. Bir dakika aydınlık pek kuruyorum. Mal Batıkan'ın peki de bok gibiymiş.
Aynen. Aynen. Benim sayemde katladı ama sen bilirsin.
5 5 ile geldi onu da aldım biz. Hayırlı olsun kanka.
Bakan su varsa koyak aşağıda kitapları toplayak. İpeksine katak.
Ya ne gerek var ben aldım kitap ya sen kapa.
Aldın mı?
Lan ne oluyor amına?
Tamam.
Bana yemek atsana.
P8'im 2 hit at.
Aa.
Derin Sky'da bayağı da vs atmıyorum.
Tamam.
Yani en son Titte pipi kapalıyken attım. Bir de birkaç gündür atıyorum. O da öyle ideal'da bir yani. Düzgün atmıyorum vs. Çok vs atmıyorum. Oklama sen kanka sen eşitiz.
Lan ben siteye girer girmez 5 an param mı oldu? Nasıl oldu anlamadım.
Tamam gel go.
Kesin Umut.
Hitlerim işlemiyor. Ya kanka ne oluyor bu seviyeye? Dur.
Umut saldı mı?
Kitaplık atsana. Kitaplık at. Kitaplık at.
Saldı galiba.
Büyü masası at.
Safsız haberin olsun.
At bir tane ok. Tamam eşit şu an eşit. Gel. Kestim.
Merdiven var mı?
Helal lan Umut.
Kanka arkadaşın atlasana tabi ben savaştayım ya.
Bilmiyorum.
Oğlum niye iki tane içindi bu amına? Çok drop var diyorlar. Yayın mı donuyor? Arkadaşına base atayım mı bir el?
Batıkan merdiven düşeceğiz ya.
Ölmeyi bilmiyor mu?
Yoktur bekle.
Tam ortaya şuradan mı yapar?
Yayın donuyor. Şu an donuyor mu? Bir saniye ben geliyorum chat. Geldim.
Ama o merdiven sistemini yaparsak kimseye XP gelmeyecek. Odalıcık yapalım bence.
Ama çok sert.
Eksik bir şey nasıl satayım? Şu an düzeldi mi Deniz?
Batıkan bir baksana yüksekte olacak kanka koyamıyorum.
Daha çok donuyor diyorlar. Emin miyiz?
Dur o zaman.
Parçacıkları kapattım ya kanka.
Çaprazlama çekelim araya ne de tuğlaları koyalım.
Bape gel tam Discord'dan konuşacağız kanka bekle.
Umut şu şeyini çeksene. Claim taşına. Kırma onu kırma.
Tamam onu en son hallederiz kanka.
Eşit koymamışsın ki onu.
Neyse kanka ben ne
Bu amına koyayım internet ne gidip duruyor böyle ya?
Kanka.
4, 5, 6.
De ne kadar 400 zeminde olsa. Ya.
Umut Tit'te kaç para var kardeş?
Ya nasıl öldük kanka amına koyayım ya?
Tit'te kaç para var?
Bilmiyorum Yasin.
Hiçbirini doğru yapamamışsın kanka. Hepsini kaydırmışsın.
Mı ne oldu?
Katladık en son.
Tamam bu ipi doğru şuraya yanlış. İpek biliyorum bekle.
TP o spider. Çek. At set kanka.
Ne atıyorsun oğlum?
Ama ben ya biz onunla anlaşıyoruz kanka onu. Borç alıyorum ben ondan. At.
Ha. Şöyle yapacağız işte.
Benim adada setim var. Ben onu vereceğim şey yapınca. Adaya dönünce. Kitle versene. Ayakkabı eksik bir de.
Ya şu orta değil oğlum.
Bir de EC'ye koysun kanka çocuk şuraya.
Ne yapıyorsun burayı? Orta yok.
Bir blok yukarı çıkıp EC koysun.
Tamam oğlum ortaya tutası koyacağız. Şuraya da craft table koyacağız.
Ya sen bir sal bana.
Kit var mı kit?
Hepsini şu crafting table'ları şu köşesine çek şunları. Şunların hepsini çek şu köşeye. Bak bana bak Yusuf. Şunları çek şuraya.
Kanka arkadaşlar desene EC'ye koysun üste.
Peki şuraya. Nasıl diyorsun?
Şuraya ha. Hayır senin ben yapacağın işe sokayım.
Allah belanı versin.
Kanka bir daha ölürsem ya bu yıldan sonra bir daha ölürsem atmayacağım daha vs.
Tit'te 400 üstü mü var Umut?
Var kanka var. Lan Deniz ne zaman burada vs atsam senin aklına şey videon geliyor. Merdan sen CHP çıkarıyor. <laughs> Lan Deniz 2 hit atıyor ya kanka sana. Ananı sikeyim.
TR bak.
Ay.
Oraya geliyorum.
Şeyi.
Oğlum full çekil niye atıyorsun? Eşek misin? Gel.
Kanka. Bak.
Bak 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 yap.
Kestim amına koyayım.
Bırak bana bak.
<laughs>
Şuraya koy. Bak döveceğim seni. Yusuf. Can.
Al.
Vallahi.
Koydum ya.
Ben daha şunu burada yap.
Bilet borcum kaldı. Ençeyip gel.
Al.
Savaştayım. Hayır bu video çok komik Deniz. Ençedin mi? Veya bugünkü şeyin 1'e kadar devam edecek bu arada, haberiniz olsun. Çünkü işim var. Batıkan'dan SP yerim bitsin, SP'leri koyup yayını kapayacağım.
Umut.
Ya Umut.
Bu SP'ni kim yaptı kanka? Allah için bu SP
Of.
Karışık, karışık.
büyüklüğünü kim yaptı?
Karışık.
Bitti mi engine?
Herkes bir şeyler koydu.
Baltayı bana verir misin yoksa seni döveceğim Yusuf çok ciddiyle.
Bitmemiş. Kaç saniye?
Al.
2'yi tat. Tamam bir kadar sözüm vardı, onu yarın yapalım ya. O kat. Bir tane daha tam şekil atma.
Crafting table getir bakayım.
Tamam gel.
Crafting table var ya sağda solda.
Go.
Buraya koymayacak. Buraya ne koyacağız ya tam ortaya?
Hayır koymayacağız.
Tamam, SC'li blok koyarız o zaman buraya. Veya spawner koyarız.
Şaka gibi. Yemek.
500 SP var diyoruz. Bu adam hala diyoruz.
Gel. Go.
Umut bu Yusuf'un gönlü fakir moruk.
Değil mi? Oğlum hayır, tam orada boş kalıyor onu diyorum. Gerizekalı.
Ya kanka. <laughs> Sen de mi öldün yoksa sıfır mısın? Ya. Kanka döngüye geliyor bu, sikeceğim şimdi. Peki. Bir saniye dur. Ençeyim de ölecek.
Bak şimdi Yusuf. Yok kanka bu şu olmuyor. Buraya olmuyor. Bunu o kadar kötü yapmışlar ki.
At.
Buradan yapak o zaman. Bakalım. Böyle şuradan falan başlasın ya.
Dur tam kabzon atmam yok. Birazdan yayını kapatacağım. Bugün çok yayın yapamayacağım. Adamı on guard'ını çalmadığımı kanıtlamak için açtım yayını.
Ya Umut.
On guard çalmadığımı kanıtlarken amına koyayım. <laughs> Biz tek guard kastık ama. Yine de. Lan ben P8 miyim amına koyayım?
Umut benim bari.
Dur dur. Bu ne? CP ver bana. P4. At at hadi. CP at.
Öldürürsem dağıtmayacağım, yayını kapayacağım. Yarın yaparız en kötü bir kadar yayını.
Çok para var ya.
Bitti yayıncım.
Ben seni bire kadar yayın açtırmam Umut. Biz yokken sen tüm parayı şeyle yersin.
Al işte kanka. Çocuklar bana güvenmiyor ki kanka. Katlıyorum katlıyorum, yaranamıyorum orası çocuklarına ya.
Aynen.
Gel go gel.
Desen döktüm burada. Yok yok, bak bunu yapmaman gerekiyor işte.
Ya
Böyle mi olsun?
Bunu yapınca kanka.
amına koyayım. Son bir el daha, ondan sonra atmayacağım.
Deseğini aşağı çekeceğiz.
Ya Umut bari benim dediğim sunucuya geçseydin ya.
Orayı yarın oynarız. Tamam çek hadi beni Spider çek.
Efendim. Değil. Ben de niye çakmak olsun anne?
Ya Batıkan sigara içtin, bu annen bilmiyor mu kanka? Versene hoparlörü.
Veriyorum.
Heh, duydu galiba annesi.
Bekle konuş. Konuş Umut.
Ya abla bu Batıkan sürekli sigara içiyor. Ben anlamadım ki bu çocuğu ya.
<laughs> Yine. Yok bir şey anne, tamam yok bir şey.
Ha ne oldu nasıl şey? <laughs> Dur 10 saniye. Arkadaşlar yarın yayında zaten titanyum oynayacağım, merak etmeyin. Bir iki elde eğer ölürsem yayın son. Yarın devam ederiz. Vur.
TP'ni kime yaptırdıysan kafasını kırsın kanka.
Vur bir hit. Tamam bekle, gel bu candan başlayalım, gel içme. Gel go. Gel.
Sen suları niye kapattık
Kapatın şunları.
Ya kanka.
şimdi? Ne yapacağım buraya?
Alt tarafı kıracağız, aşağı doğru çekeceğiz.
Oğlum içmesene eşek.
Çok yukarıda.
Komple burayı kıracağız.
Vur bir hit.
Evet, alta doğru komple kıracağız.
Öndesin. Bak sen 9'sun, ben daha yeni, hala yeni 8'im.
Evet.
At bir tane, tam şekilde atma. Tam gel go.
Ben AFK'yim, burayı kır. 2 dakika geliyorum, pasta keseceğiz.
Öldüm.
Pasta kesin.
Chat ben yayını kapıyorum. Sikerim ne boktan bir şey bu Skyblock. Kendinize iyi bakın. Yarınki